Böyle garip şeylerle belinizi, karnınızı bağlamak ya da korseler takmak ya da terletici eşofmanlar giymek kesinlikle ve kesinlikle belinizi inceltmez. Bu tarz bir hareket de sanılanın aksine aslında bel inceltmez. Tam tersi belinizi kalınlaştırır. Evet, bu arada güçlendirir belinizi. Kötü bir hareket değil. Daha güçlü bir bel olur ama daha kalın bir bel olur. Şu düz olanları baklavalar gibi düşünebilirsiniz. Rektuslar, hepimizin istediği o görsel kaslar çıkmasını istediğimiz kaslar. Bunlar yere dik olduğu için demek ki ben böyle düz hareketler yaptığımda, Karagöz Hacivat gibi hareketler yaptığımda bunlar çalışıyor. Onun iki yanında internal ve eksternal oblikler var, şöbiyetler. Bunlar çapraz kaslar oldukları için çapraz rotasyonlu hareketlerde çalışıyorlar. Fakat her çalışan kas gibi bunlar çalıştıkça kalınlaşıyor. Dolayısıyla belinizi aslında inceltmiyor, kalınlaştırıyor. Faydalı mı? Faydalı ama neden belim incelmiyor diye düşünürseniz bunlar kalınlaştıkça incelmiyor. O yüzden kürekçilere bakarsanız kürekçilerin bellerinin kalın olduğunu ama güçlü olduklarını göreceksiniz. Sizin istediğiniz kas da bunların hepsinin altında aslında yere paralel bir kas var. Bunun ismi de transvers korse kası diye geçiyor. Bunu çalıştırırsanız belinizin inceldiğini göreceksiniz. Biliyorum şu anda birazcık ekstrem bir örnek gösteriyorum ama o kas yere paralel olduğu için her türlü dengede durmaya çalıştığınız spor ya da egzersiz ya da dişlerinizi fırçalarken tek ayağınızın üzerinde durmaya çalışıyor bile olmak aslında o kasınızı o tarz rotasyonlu hareketlere göre çok daha fazla çalıştıracak.